Herkese merhaba, ben Öykü.
Herkese merhaba. Ben Övgü.
Sonunda <laughs> uzun zamandır yapmayı düşündüğümüz bir videoya sıra geldi ve size Robert Lisesi ve İstanbul Erkek Lisesi'ni karşılaştıran bir video hazırlıyoruz.
Uzun süredir bu video yapmak aklımızdaydı. İstek videosu da geliyordu. Bize dedi ki artık zaman geldi. Çünkü tercihler açıklanacak, değil mi? Yani tercihler yapılacak.
Evet, tercihler yapılıyor bu hafta.
<laughs>
O yüzden biz de dedik ki daha fazla geç kalmadan bu videoyu yapalım. Bu sene işe yarayacak olan insanlar varsa izlesinler. Veya sınava hazırlanacak, gelecek senelerde lise giriş sınavına girecek olan insanlar da izlesinler ki oradan belki motive olursunuz diye düşündük.
Neden bu iki okulu karşılaştırıyoruz? Bizi tanımıyorsanız, daha önceki videolarımızı izlemediyseniz ikimiz de Robert Kolej'den mezun olduk. Bununla ilgili başka videolar da yapmıştık. Onların da linkini aşağıya koyarız. Okulu anlattığımız, okuldaki hayatı anlattığımız, hatta okuldayken tuttuğumuz günlükleri okuduğumuz videolar bile yapmıştık. Merak ediyorsanız onları da izlemeniz için aşağı koyarız. Kuzenimiz de İstanbul Lisesi'nden mezun. Yakın zamanlarda okuduk, mezun olduk. Ve az çok bir şeyler biliyoruz. Biz de Robert'e gitmeden önce İstanbul Lisesi'ni hayalini kuruyorduk, istiyorduk.
Bunu bir arkadaş sohbetiymiş gibi kabul edin. Yani sonuçta biz de eğitim uzmanı değiliz.
Evet, evet.
Kendi deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Aynen, aynen.
O yüzden bunu böyle beraber sohbet ediyoruz. Lise tercihi yapacaksınız. Biz kendi deneyimlerimizi anlatıyoruz. Hani fikir veriyoruz gibi düşünebilirsiniz.
Evet, yani karşılıklı otursak, bize sormuş olsanız böyle anlatırdık. O şekilde daha arkadaşça diye düşünün.
Evet. Sizin de bildiğiniz şeyler varsa aşağıya yazın.
Sonuçta çok değerli iki lise ve bunun haricinde çok daha fazla var değerli liseler Türkiye'de.
Hı.
Ama hani bizim biraz da bilgimiz var, biraz da ilgimiz de vardı öncesinde de. O yüzden böyle bir karşılaştırma, yani karşılaştırma doğru değil de ikisini birlikte ele aldığımız diyelim.
Hı. Aynen, aynen bence de.
Bir video yapmak istedik. O zaman başlayalım.
Evet.
En önce ben hani kuruluş yıllarını bile not aldım.
Hı hı.
Çok fazla okudum. O kadar okuduğum şeyi anlatmayacağım tabii ama ikisi de tarihi çok zengin okullar. Robert Lisesi de, İstanbul Erkek Lisesi de. Robert kaçta kurulmuş şu anda not almıştım ama kağıtta.
1863.
<laughs> Dur, elime alayım şu kağıdı. <laughs> 1863 yılında kurulmuş Robert. İstanbul Erkek Lisesi 1884 yılında. Robert'in ilk kampüsü, ilk o zaman erkek kız ayrı okunurken ilk kampüsü Boğaziçi Üniversitesi'nin şu anki kampüsüymüş.
Hı hı.
Sonra 1871'de kızlar şimdi şu an Robert Lisesi'nin olduğu binada kızlar eğitim görmeye başlamış. Sonra karma oldu zaten. İstanbul Erkek Lisesi'nin binası da Osmanlı zamanında eski Duyuni Umumiye binası. Duyuni Umumiye ne derseniz Osmanlı'daki genel borçlar binası, yani borçlar kurumu. İstanbul Lisesi deyince bunu söylemeden olmaz.
Hı hı.
Çanakkale Savaşı'nda bir dönem bütün öğrenciler şehit olduğu için, yani çok fazla şehit verdikleri için bir dönem mezun verememişler galiba.
Hı hı.
O yüzden de okul yas ilan edip siyah rengini almış. Sarı siyah renginin siyahı da buradan geliyor. Yani iki okulun da tarihi çok Fazla şey var zaten 1800'lerde kuruldukları için ilgileniyorsanız araştırın deriz.
Evet. Gelelim daha pratik, daha böyle güncel, belki sizin daha çok işinize yarayacak <laughs> bilgilere.
Tercihinizde değil mi?
Tercihinizde. Bu sadece tercih yapanlar değil aslında. Merak edenler de izleyebilir ya da mesela sınava hazırlananlar da.
Evet, evet.
Mekan olarak ikisi de İstanbul Üniversitesi'nin diyecektim. <laughs> İstanbul şehrinin Avrupa yakasında. İstanbul Erkek Lisesi Cağaloğlu'nda, Robert Lisesi de Arnavutköy'de. Yani ne kadar önemli olup olmadığı hani nerede yaşadığınıza bağlı, bilmiyorum. Mesela biz karşıda Kadıköy tarafından gittiğimiz için bayağı bir yol gidip geliyorduk.
Yatılı olacaksanız da aslında eviniz okul olmuş oluyor. O açıdan da
Ve onun çevresinde daha çok zaman geçireceksiniz. İkisi de gayet güzel yerler.
hareketli yerler. Özellikle Cağaloğlu çok hareketli. Tabii ki de biliyorsunuzdur bunu ama yine de söylemeden geçmeyelim. Robert Özel Okul, İstanbul Erkek Lisesi Devlet Okulu.
Tabii özel okul olduğu için özellikle son zamanlarda çok fazla bu para muhabbetinin döndüğü yazılar görüyoruz. Ama Robert Lisesi burs veriyor. İhtiyaç bursu veriyor. Başarı bursu değil. Çünkü bütün bu okullara giden herkes çok başarılı olduğu için başarı bursu yok. İhtiyaç bursu da gidiyorsunuz. Bütün gelir durumunuz, vergiler, bütün dosyalar hazırlanıyor. Okulda size uygun bursu ayarlayıp hani veriyor. Yani ihtiyacınıza göre burs veriliyor. Çok ince eleyip sık dokuyorlar tabii.
Diyorlar. Yani
Gerçekten ihtiyacı olanlara veriyorlar. Ama yani kesinlikle burs yok diye bir şey yok yani.
burs yok, bütün o parayı vereceksin diye bir durum yok.
Burs var. Ama ihtiyaç bursu var. Ve hani kanıtlamanız lazım biraz ihtiyacınız olduğunu.
Dil konusuna gelelim. Çünkü ikisi de yabancı okullar.
Ha, ikisi de 5 yıl. Yani.
Evet, bir yıl hazırlık okunuyor ikisinde de. İstanbul Erkek Lisesi'nde Almanca okunuyor. Robert'te İngilizce okunuyor. Ve Robert'te mesela bizde hazırlık kesinlikle atlanmazdı. Hala atlandığını sanmıyorum.
Evet. Atlanması da aslında bence uygun değil. Atlanmaması lazım. Çünkü sadece dil öğrendiğiniz bir sene değil, okula alıştığınız, sisteme alıştığınız hem de hani böyle bir geçiş dönemi gibi. Bence sınav sonrası da güzel bir dinlenme diyemem. Çünkü yine çok çalışıyorsunuz ama hani sınav sonrası güzel bir dönem bence.
<chuckles>
O yüzden kesinlikle atlanmaması gerekiyor zaten. Zaten izin vermezler. İsteseniz de atlayamazsınız. <laughs> Bizde yani ana dili İngilizce olanlar bile okudu yani. Öyle söyleyeyim. <laughs>
Çünkü yani aslında birazcık dediğin gibi okula hazırlık olmuş oluyor. İki okulda da yabancı hocalar çok fazla var. Alman hocalar çok var mesela İstanbul Lisesi'nde. Robert'te Amerikalı, İngiliz, bize Yeni Zelandalı bile vardı. Böylece aslında dili daha iyi öğrenmenize vesile oluyor bu özellikler. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı iki okulda tabii ki de.
Tabii ki.
Tabii ki de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bağlı olarak bütün yani lise müfredatı işleniyor. Ama farklı şekilde işleniyor iki okulda da. Çünkü iki okulda kendi ek derslerini de veriyor diyebiliriz. Yani farklı stilde mi desek bilmiyorum.
Evet, yani.
İki okulda da mesela işte fen, matematik, İngilizce, yani İngilizce zaten İngilizce de.
Bayağı ana dersleri
Evet, temel dersler hep
O dilde. Yani mesela diyelim ki yani yabancı dil öğretiyor derken öyle böyle öğretmiyor yani.
Yani evet, sadece Almanca dersi var, sonra da gidip siz işte matematik dersinize girmiyorsunuz.
<laughs> Normal
İstanbul Erkek Lisesi'nde matematiği, feni, işte kimya, fizik vesaire hepsini Almanca öğreniyorsunuz Alman hocalardan.
Almanca görüyorsunuz. Robert'te de İngilizce görüyorsunuz.
Hı hı.
Tabii bu yüzden de yani hem dili çok fazla öğrenmiş oluyorsunuz, hakim oluyorsunuz.
Hı hı.
Hem de sonrası için de aslında çok güzel bir
Ya farklı kültür tanımış oluyorsunuz.
deneyim olmuş oluyor.
Aynen.
Dil öğrenmek en önemli detaylarından biri. Şimdi buradan bağlı olarak da okuldan mezun olduktan sonra ne yapabilirsiniz? Buna gelelim.
Hı hı.
Robert Lisesi SAT'ye, ACT veya işte TOEFL, AP gibi bu yurt dışına, özellikle de Amerika'ya yönelik sınavlara hazırlıyor.
Yani şöyle hazırlıyor.
Yani ya ona yönelik dersleriniz yok ama aldığınız derslerden dolayı hazırlanmış oluyorsunuz.
Yani mesela bir yani
Çünkü ileri derecede İngilizce olduğu için mesela.
evet. Hı hı. Yani şey gibi. Evet.
Evet, ben o zaman devam ediyorum. <laughs> Mesela İstanbul Erkek Lisesi'nde de Abitur'a hazırlanılıyor. Abitur da Almanya'daki üniversite sınavı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Tam olarak detaylarını bilmiyorum ama bayağı o da zor bir sınav ve mesela bizim, evet, Almanca sınav.
Yani Almanca. <chuckles>
Mesela bizde Abitur'a giren yoktu diye hatırlıyorum Robert'te.
Çünkü yani sistemi de bilmiyorsun. Dışarıdan hazırlanman lazım.
Zaten Abitur sınavı İstanbul Erkek Lisesi'nde yapılıyordu. Orada giriyorsun.
Evet.
Ama mesela SAT Robert'te yapılıyor. Hani ne kadar hani yönelik olduğunu da oradan da anlayabilirsiniz yani.
Evet, evet.
Biri daha çok Almanya'ya ve Avusturya'ya yönelik, diğeri de daha Amerika'ya yönelik.
Hı hı.
Tabii İngiltere, Kanada falan da olabilir de.
Hı hı.
Ha bu arada bunlar sadece yurt dışını düşünenler için. Tabii ki de üniversiteyi Türkiye'de giren daha fazla oluyor.
Daha fazla.
Yani yarısından çok daha fazlası Türkiye'de.
Aynen. Aynen. Abitur dedik. Yani mesela ben hatırlamıyorum yani Robert'ten Abitur'a giren var mıydı ama Robert'ten Almanya'ya giden vardı. Öyle bir şey yok mu derseniz var ama mesela Almanya'da İngilizce bölümlere gidiyorlar.
Hı. Var tabii. Yani İngilizce eğitim veren üniversitelere gidiyorlar. Tabii ki de gidip mühendislik okuyabiliyor. İngilizce bölüm deyince sadece İngilizce dili öyle değil.
Ha İngilizce evet, hayır.
Yani İngilizce eğitim veren üniversiteler de var Almanya'da. Onları seçiyorlardı bizde Almanya'ya gitmek isteyenler.
Hı hı.
Ama tabii İstanbul Erkek Lisesi'nde abitur olduğu için, dilleri de olduğu için direkt Alman üniversitelerine veya işte Avusturya'da gidebiliyorlardı.
Hı hı.
Öyle bir fark var. Robert'te de Amerika liseleri olsun veya işte Kanada, yani her yerdeki üniversitelerde özellikle İngilizce'de hakimiyet çok fazla olduğu için gidebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hem de üst dönemlerden falan da giden olduğu için fikriniz de oluyor. Öbüründe de mesela üst dönemlerden Almanya'ya giden olduğu için daha fikriniz oluyor falan.
Öğreniyorsunuz o süreci. Hı hı.
Ama tabii ki de İstanbul Erkek Lisesi'ne gidip Amerika'da olabilir. Yani öbürü de olabilir, o da olabilir.
Evet, olabilir. Her türlü ama ek çalışmak gerekecek öyle bir durum için.
Ve tabii bu sadece bu iki okula mahsus da değil. Yani sonuçta başka okullara gidip de istediğiniz yerde de okuyabilirsiniz.
Ha, yani Almanya'da okumak için İstanbul Lisesi.
İstanbul Erkek Lisesi falan öyle bir şey yok.
Evet ama şöyle oluyor yani, bir de şöyle oluyor.
Ama o kolaylaştırıyor tabii ki.
Mesela Robert, Amerika'da birçok üniversite Robert'i artık tanıdığı için öyle bir fark oluyor mesela.
Yani evet.
Hani öyle ya, bunlar artık başka konular oluyor.
Hı.
<laughs> Hani üniversite konuları oluyor ama yine de bazıları bu tip konuları çok fazla bilerek aynen ve hedefli geliyorlardı.
Evet. Bilerek gelmişlerdi.
Biz bilmeden gittik. Bilmeyeniniz varsa böyle anlatalım dedik o yüzden.
Evet.
<laughs>
Şimdi gelelim okul hayatına. Okul hayatı da mesela örneğin
Bir şey daha söyleyecektim SAT AP ile ilgili. AP'de Advanced Placement, yani bizde mesela Robert'te üniversite seviyesinde dersler oluyordu. Böylece İngiltere'ye giderken başvurunuzda kullanıyordunuz ya da Amerika'da da şık duruyor.
Amerika'da da kullanabiliyorsun. Güzel gözüküyor çünkü.
Yani bazı okullar zorunlu, bazı okullar zorunlu değil ama yani tutmuyor. Böylece de AP aldığınız dersten muaf olabiliyorsunuz üniversitede. Biz matematikten öyle yapmıştık.
Hı.
İlk seviye matematiği atlamıştık üniversitede. Galiba Türkiye'de bazı okullarda da varmış. Emin değilim. Yani
Var var. Atlayabiliyorlar bence.
özel okulların bazılarında sanırım, Amerika sistemine yakın okullarda sanırım.
Hı. Hı hı. Bir dakika.
Neyse, konumuz bu değil.
O zaman okul hayatında kostüm. <laughs> Okul hayatına gelelim.
Kostüm.
<laughs> O da bir kostüm sonuçta.
<laughs> Öğrenci kostümü değil mi?
<laughs> Okul hayatında da kıyafet kurallarına gelirsek İstanbul Erkek Lisesi'nde üniforma var. Çok güzel böyle kravatlı, sarı gömlekli güzel kıyafetleri var.
Hı hı. Sarı gömlek.
Değişmemiştir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Robert Lisesi'nde ama kıyafet kuralları var. Üniforma yerine dress code dediğimiz böyle bir çerçeve sunuluyor ve o kıyafet kuralları içerisinde giyinebiliyorsunuz.
Hı hı. Bizim zamanımızda işte düz renk gömlek, her şey yakalı olmak zorundaydı.
Hı.
Kesinlikle kot kesim giyilmiyor.
Olmayacak.
Böyle daha düz, daha böyle business casual dedikleri böyle hani iş hayatında giyinebileceğiniz resmi kıyafet tarzı şeyler giyinmesi gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra o kural değişmiş olarak.
Seneden seneye değişiklik gösterebiliyor.
Aynen işte müdür değişince vesaire işte yönetmeliklerle ilgili bir şeyler.
Hı hı. Bizde yoktu desenli giymek. Şu an varmış galiba. Ben sevmedim bu fikri.
O da değişebilir ama yani.
Bence desenli falan giymemek lazım.
<laughs>
Kurallar daha katı olması lazım. Üniformayı da ben seviyorum yani. Üniforma olsa mutlu olurdum ben.
Üniforma bir rahatlıktır tabii. Zaten ama Öykü'yle onu konuşuyorduk. Yani üniforma olmamasına rağmen Robert'te bir üniformalaşma durumu oluyordu. Çünkü okulun kendi armalı tişörtleri oluyordu.
Hı hı.
Onları giyiyorduk.
Evet.
Ya da giydiğin şeyler zaten hani çok resmi giyindiğimiz için biraz bir üniformalaşma vardı yani hani.
Yani evet. Yani sonuçta siyah etek giyiyorsun, pembe gömlek giyiyorsun veya işte başka bir gömlek giyiyorsun, beyaz gömlek giyiyorsun.
Beyaz gömlek giyiyorsun. Yani en fazla lacivert eteğe geçiyorsun. Çok fazla bir şey değişmiyordu hani.
Aynen. Bir sene bizde lacivert yasaktı.
Pantolon giyiliyordu ama.
Evet, lacivert yasaktı. O da kesin şeyden dolayı yasaktı.
Bir sene.
Kot gibi, kot olmasın diye.
Kot gibi olmasın diye.
Ona çok dikkat ediyorlardı çünkü. Kurallar değişiyor. Her sene bir kitapçık veriliyor yönetmelikle ilgili. Ne giyilebilir oradan görebiliyorsunuz.
Bunu daha önce anlatmış mıydık acaba? Bir okul gazetesinde bir yazı yazmıştık bu kıyafet kuralları ile ilgili. Ne denir? Müdür yardımcısı mı denir? Bize hani size nasıl resmi giyilmesi gerektiğini ya da bu business casual denen hani iş hayatına, kurumsal hayat mı denir?
Yani iş hayatı, yani kurumsal hayatta.
Evet. Öyle gerçekten giyinmeyi öğreten bir sistem aslında bu demişti. O açıdan da bakabilirsiniz. Tabii üniforma bence güzel.
Aslında şöyle doğru. Neden ama? Çünkü biz üniversitedeyken hatırlıyor musun?
Ha, business casual denince.
Mesela böyle iş başvuruları falan yapılırken business casual giyinilecek deniliyordu. Mesela Amerikalılarda üniforma yok genelde. Amerikan liseleri hani tamamen serbest gidip geliniyor. Birçoğunda yani üniformalı da var da birçok öğrenci bilmiyordu.
Evet.
Mesela business casual şu olur mu bu olur mu falan biz biliyorduk yani.
Biliyorduk, evet. Öyle bir avantajı var tabii. Bu çok önemsiz bir detay bence üniforma mı değil mi diye ama.
Yani ama yine de merak ediyorsanız sonuçta bir bilgidir.
Evet.
<laughs> Okul hayatı dediğimiz zaman bence Robert'i diğer liselerden ayıran en önemli farklardan biri sınıfın olmaması. Yani sınıfın olmaması derken tabii ki de sınıflar var ama belli bir sınıfın yok.
Hı. İşte 11A falan gibi bir sınıf yok.
Biz şöyleydik mesela. Lise 12 3, lise 12 4, lise 12 5.
Evet.
Dönemimizde 180 kişiydik ortalama. Şimdi biraz değişmiş sanırım, daha fazla.
Evet, daha fazla kişi.
Sınıf yok ne demek? Yani mesela bizim zamanımızda Robert'te homeroom vardı. Homeroom'da sabah işte dersten önce duyuruların yapıldığı bir sınıftı. Homeroom sınıfın senin temel sınıfın oluyordu.
Bu kalkmış mesela.
Evet ama şimdi homeroom kalkmış ve haftalık bir duyuruların dinlendiği bir şey olmuş. Neyse. Temel derse birlikte gidiyorsun. İşte Türkçe'ye, tarihe vesaire. Ama sonra seçmeli derslerde ayrılıyorsun. Bazısı fende ilerlemeyi seçiyor. Bazısı İngilizce'de daha fazla ders alıyor. Böylece devamlı karmalaşıyorsun. Bunun haricinde bir de her sene sınıfın, o temel sınıf dediğimiz sınıfın da her sene değişiyor.
Hı.
Şimdi gelelim bunun avantajlarına ve dezavantajlarına.
Avantajları bütün dönemi tanıyorsunuz. Yani adını bilmediğiniz, yani bizim yoktu hiç kimseyi bilmediğimiz. Tabii bizim iki kişi olduğumuzdan dolayı Övgü'nün arkadaşlarını da bildiğim için.
Biz ekstradan biliyorduk.
Ama yine de yani herkesi bir tanıyorsun. Çok fazla sosyalleşme ortamı oluyor.
Hı. Hı hı.
Değişik değişik sınıflarda farklı farklı kişiler tanıyorsun ve bu seni aslında kendini geliştirmen için de güzel bir fırsat olmuş oluyor.
Hı.
Diyelim ki sınıfından memnun değilsin.
Hı hı.
Sonraki sene zaten değişecek.
Hı hı.
Ama memnunsan da değişecek.
Değişecek.
<laughs>
Yani dezavantaj olarak ne derseniz, işte bu sınıf olmama durumundan dolayı arkadaşını ve grubunu sen kendin oluşturuyorsun. Yani böyle bir sınıf bilinci yok. Daha çok dönem bilinci var.
Evet.
Yani mesela İstanbul Erkek Lisesi'nde ama kuzenimizin belli bir sınıfı vardı. Özellikle sonra da bir tek şeyde değişmişti.
Evet. Hazırlıkta ayrıydı sınıfları galiba. Bir de böyle TM, FM hani o alan seçiminden sonra sınıflar belirlenip o şekilde kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii sınıf ruhu çok güzel oluşuyor. Hem de Hani hep aynı kişiyle gittiğin için bilmiyorum. Değişik, farklı bir deneyim diyeyim yani.
Baktığınız tarafa göre de avantaj mı dezavantaj mı değişir yani. Sosyal hayata gelirsek onu da bence burada yazmadım ama eğer mesela aktiviteler, kulüpler vesaire iki okulda da var.
Hı hı. Evet.
Yani mesela bizim kuzenimiz de gazetede yazdı.
Aha.
İstanbul Erkek Lisesi'nde. İlgi alanınıza göre. İstanbul Erkek Lisesi'nde zorunlu mu bilmiyorum ama Robert'te zorunluydu. En az bir tane kulübe girmek zorundaydınız. Robert aslında o şeye çok önem veriyor. Yani aslında biraz da öğrencinin çabasına bağlı da bu okul dışı aktivitelere de önem veren bir okuldu.
Hı hı. Evet. Yani mesela topluma hizmet projesi yapmak zorunluydu. Ama tabii ki de kişisel çabayla da bir sürü aktivite yapılabilir.
Aynen. Hangi okulda olursanız olun.
Topluma hizmet projesi yapılabilir. Aynen. Bir de şey söyleyeceğim. Daha sonrasında tabii ki de Türkiye'de kalıp devam eden yarıdan daha fazla, bunu söylemiştik.
Evet, evet. İki okulda da öyle.
Ama tabii ki de okulların birebir sınava hazırladığını söyleyemem. Yani kendi çabanızla hazırlanacağınız bir durum.
Yani evet. Hı hı.
Yani mesela Amerika sınavına da hazırlamıyor.
Hı hı.
Onu da siz kendiniz hazırlıyorsunuz. Mesela SAT dersi yok.
Evet, evet.
SAT'ye kendiniz hazırlanacaksınız. Veya mesela YKS'ye hazırlanmak için de yani bir ders yok.
Hı hı, hı hı.
İkisinde de yok yani. O yüzden bu kendi çabanız ama iki liseden de çok güzel üniversiteye giden bir sürü kişi var.
Hı hı. Bize hep şey derlerdi, işte Robert mesela Robert tıbba hazırlamıyor mu? Hani o tip sorular vardı.
Hı hı.
Biz gitmeden önce de duyuyorduk, gittikten sonra bize de sorulan şeylerdi. Robert tıbba hazırlamıyor mu diye. Aslında öyle bir soru nasıl cevaplanır bilmiyorum. Çünkü hangi okul tıbba hazırlıyor ki hani?
Hangi okul tıbbı hazırlıyor? Ama işte test çözdürünce bence sınava hazırlayıp da işte sürekli böyle deneme yaptırıyorsa belki biraz daha sınava yöneliktir.
Hani bazı liseler daha evet değil mi? Üniversite sınavına yönelik çalıştırıyor.
Ama mesela deneme asla olmuyordu bizde. Ben bilmiyorum İstanbul Lisesi'nde oluyor muydu ama çok güzel tıplarda okuyan arkadaşlarımız var yani.
Evet, hatta bizim arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu tıpta okuyor.
O yüzden büyük çoğunluğu tıp.
Yani tabii ki de işte mühendislik, işte avukatlık vesaire yani ve çeşitli bunlarla sınırlı olmamakla beraber çok çeşitli meslek grupları var.
Evet. Evet. Zaten bu liseleri kazanan insanlar çalışkan insanlar olduğu için liseden sonra da güzel üniversitelere gidiyorlar.
Hı. İki okulun da ünlü mezunları var tabii ki de. Burada saymayacağım.
Hı hı.
Çok fazla var iki okuldan da. Hani hem gerek sanat dünyasından, gerekse politikadan, gerek yazarlardan çok fazla tanıdığınız isim var. O şekilde ararsanız aslında bulabilirsiniz.
Hı hı.
Bu da bilmek isteyenler için bir küçük bir not, araştırmak için belki bakabilirsiniz.
Ekstra bilgi. <chuckles> Evet.
Yani bir şey değiştirmiyor sonuçta bence seçimlerinizde ama yine de hani bu tip şeyler hani haberi de yapılır, böyle merak edilir.
Yani evet. Hı hı.
O yüzden söyleyeyim dedim.
Mesela bir de şeyden de hani binayı gezemiyorsanız ama fikriniz olsun istiyorsanız
Evet, İstanbul Erkek Lisesi bina olarak çok böyle ihtişamlı, haşmetli bir <laughs> bina ve tarihi de çok fazla.
bina, evet, reklamlar, filmler, diziler bir sürü çekilen.
Okulun alt katında İstanbul Lisesi'nde Bir onun adı nedir?
Kasa.
Kasa var. Yani o tarihi şeyini dokunmamış, bozmamışlar. O çok fotoğrafını koyarız.
Şey çok güzel. Merdivenleri artık basılmaktan böyle şey olmuş ya, o çok güzel.
Erimiş böyle. Böyle bayağı düz değil merdiven. Mermer merdivenler erimiş.
Bu arada bu videoyu belki kendiniz için, tercih yapmak için, belki sınava hazırlanıyorsunuzdur, önünüzdeki seneler için motivasyon olsun diye izliyorsunuzdur. Ya da veli veya öğretmen olabilirsiniz. Her ne için izliyorsanız teşekkür ederiz.
Evet.
Ve diğer videolarımıza da bakmanızı tavsiye ederiz.
Yine de şu notu bırakmak istiyorum. Robert'i, İstanbul Erkek Lisesi'ni, Galatasaray'ı veya herhangi böyle hayal okulunuzu kazanamadıysanız, gidemiyorsanız bunu
Dünyanın sonu değil.
ve hayat bu okullardan da ibaret değil. Ve henüz çok genç bir yaş, lise yaşı. Sonrasında hani o telafi edecek bu sizin için o hayal kırıklığı diyeceğim. Çünkü hayal okulu diyoruz. Telafi edecek çok zaman olacak. Üniversite var, sonra master var, sonra doktora var <laughs> yaparsanız. <laughs> Yapmazsanız çok güzel işler var. Herkesin, biz şöyle inanıyoruz ki herkesin bir yeri var, bir yolu var. Ve hepimiz böyle öğreniyoruz. Ve ben hep şey derim, tanışacağımız kişiler var, arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz var.
Evet.
O yüzden o okullara gidip aslında dört bir yandan gelip orada toplanıyoruz. Sonra tekrar dört bir yana dağılıyoruz. Özel bir durum. Yani
Nereye giderseniz gidin bu şekilde oluyor çünkü.
hayatınızın özel bir dönemi. O yüzden hangi okul olursa olsun tadını çıkarmaya bakın ve
Kendinizi geliştirmek en önemlisi.
aynen.
Nerede olursanız olun. Çünkü okul sadece evet fırsat sunuyor olabilir ama o fırsatı siz kendinize de yaratabilirsiniz. Bunun farkında olursanız nerede olursanız olun hem başarılı olursunuz hem de mutlu olursunuz. Bence en önemli olan şey de bu zaten.
Kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğenin, yorumlarınızı bekliyoruz ve yorumlara hani hem cevap veriyoruz hem de istek videoları da yapıyoruz. Bu da bir istek videosu gibi bir şeydi aslında.
Evet.
Beğendi yapın ve abone olun ki başka videolarımızdan da haberdar olun. Sadece böyle dersle ilgili şeyler de yapmıyoruz.
Aslında eğlenceli videolar da yapmak istiyoruz. Birkaç challenge denememiz oldu.
Evet, bir şeyler daha yapmayı düşünüyoruz.
Başka şeyler de evet.
Belki bir vlog deneyeceğiz. Bakalım.
Soru cevap yapmak istiyor Övgü.
Soru cevap yapmak istiyoruz. O yüzden de Instagram'ımıza da gelin. Onu da buraya yazıyoruz.
Evet.
Oradan da bir şeyler paylaşıyoruz falan. O zaman evet.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.